Şimdi ben bu baboşları çekmezsem ayıp olur değil mi baba?
Tabii.
Maşallah. Tam arkadaşlar yumurtlama çağına gelmişler. Yavaş yavaş atmaya başlayacaklar. Subhanallah, güzeller. Güzeller, çiftleşmeye başlamışlar hatta. Şöyle kapatayım. Sürpriz var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Biraz sessiz olalım da Çin beyler rahatsız olmasın.
Arkadaşlar, biz bildiğiniz üzere bizi takip eden arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımı çok soran var baba. Açıklama kısmına telefon numarası olsun, Instagram hesabım olsun bırakıyorum arkadaşlar. Oradan babama ve bana ulaşabilirsiniz. Şöyle bir açı yakalayabilir miyim diye düşünüyorum. Çin bıldırcını. Herkesin merak ettiği, namı değer çok ses getirecek bir kavram.
Namı diğer.
Yani biz öyle düşünüyoruz arkadaşlar. Bence ses getirecek baba. Aa, şöyle sabitledim. Kuşları da şöyle sabitleyeyim. Biraz korkutacağım ama onları. Tamam baba. Güzel. Çin bıldırcını nedir? Sendeyim kral.
Çin bıldırcını arkadaşlar gör, gördüğünüz gibi bahsettiğimiz namı diğer Çin bıldırcını bunlar.
Evet.
Adamların malı da kendiye benziyor. Tam bir milli servet yani. Çin bıldırcını üç ayda yumurtaya gelir arkadaşlar. Yumurtadan çıkandan sonra. üç ay sonra abone olur, her gün yumurtlar. Bütün bıldırcının özelliklerini barındırır. Efendime söyleyeyim, eş tutar. Bir dişi bir erkek. Yavru yapar, gürke yatar. Sesi ve kokusu yok. Sıfır. Muhabbet kuşundan daha temiz. Evde, ofiste, yazlıkta, villada, terasta, balkonda, mutfakta bakılabilecek bir bıldırcın türü. Projeye de çok açık, çok da talep, talep var. Daha doğrusu bizim insanlar bıldırcında özellik arıyor ama hangi bıldırcında olduğunu maalesef birçoğumuz bilmiyoruz. O aranan özellikler bu Çin bıldırcını diye adlandırdığımız bu hayvanlara mahsus. Hatta bunların yumurtası diğer bıldırcınlardan daha kaliteli, kalori olarak, besleyici olarak biliniyor. dört beş kat olduğunu iddia edenler var. Biz de sizler gibi kullanan, araştıran insanlardan duyuyoruz. Yani her evde, her yerde bakılabilir. Evin sahibini rahatsız etmez, komşuyu rahatsız etmez, koku yok, sesi yok. Ne versen yer, diğer bıldırcınlar gibi yem seçmez, yer seçmez. Yani güzel bir kutsal hayvan olduğuna inanıyorum. Keramet sahibi.
Muhabbet kuşu gibi besleyebilir miyim?
Tabii ki muhabbet kuşundan daha temiz oldum. Bunlar kendi temizliğini de yapabilen bir hayvan.
Mesela bazı insanlar şey diyor. Muhabbet kuşundan daha iyi çünkü günlük yumurta yiyorum bunların sayesinde diyorlar baba.
Hem öyle yani belki ben anlatmakta yetersiz kalıyorum. Çok özellikleri var bu hayvanlar. Sadece kısaca arkadaşlar size şunu söylüyorum. Koku ve ses yok.
Bir çift. Kuluçka makinesine de gerek yok. Kuluçka makine özelliği de var.
Gürke en yatkın bıldırcın türü hangisi?
Yüzde yüz bu. Çin bıldır. Mazeretsiz.
Eş seçimlerini nasıl yapıyor? bir artı bir mi, dört artı bir mi, üç artı bir mi?
Yani hayır hayır hayır. Hayır. Bunlar aynı insanlar gibi tek eşli.
İnsanlar tek eşli olmuyor ya.
Genelde öyle.
Yani çok...
Hayırdır?
Ha?
<laughs> Ben kaç eşliyim? <laughs>
<laughs> Sana kaç lazım ha?
Yok oğlum bir.
<laughs> Bir iyidir.
<laughs> Ha.
Peki baba, sürü psikolojisi var mı bunlarda da?
Var. Çok içgüdüsel bir de arkadaşlar çöp attığımız o yemek e, kırıntıları diye artığı demeyeyim de nimete günah olmasın. Makarna, pilav, pirinç, kıvırcık bunları çok seviyorlar. Bir de bunların devamında un kurduyla canlı beslenme oluyor arkadaşlar. Yani Çin bıldırcınının ilerisi projesi çok açık. Bunu söyleyeyim. Yani diğer bıldırcınlara ihanet etmiş olmayayım ama daha öncelerinde bunu bilmiyorduk. E, koku yapıyor, komşuları rahatsız ediyorsun. Kendin rahatsız oluyorsun, şu duyduğunuz ses bunlarda yok. Sıfır. Aileye de uyumlu. Küçük yaştaki çocukların ilgi alakasını çekiyor. Ailenin ortak bir değeri oluyor. Çünkü rahatsız edecek, bu hayvanı kötüleyecek, öteleyecek bir durumu yok.
Senin bununla alakalı bir projen var. Buraya gelip takım olarak, yani takım derken bir artı bir eş kapmış e, kafesiyle beraber almak isteyen çok arkadaş var.
Hı hı. Çok.
Bununla alakalı arkadaşlar bir çalışma yapmaya başladık.
Evet.
Babam hatta o konuya da girsin. Nasıl bir çalışma yapıyoruz?
Yani artık Çin bıldırcını eş şeklinde daha önce biz de bilemiyorduk arkadaşlar. Sizden gelen yoğun talep bizi Çin bıldırcınına yönlendirdi. Adam koku yapmasın, ses yapmasın, yem yapmasın diyor. Yer olayı yok, yem olayı yok. Biz ne yersek bunlar da onu yiyor. Yaşantısına devam edebiliyor. Yani diğerleri gibi fabrika, endüstriyel yeme mecbur, tabi değil.
Ya bir nevi alt komşumu, üst komşumu rahatsız etmeyeyim. Aynı zamanda bir hayvana bakabileyim.
Tabii ki bir şeyler yaparken insanları da e, dikkat almak lazım, rahatsız etmemek lazım.
Kesinlikle. Peki baba, e, döllü yumurta satışlarım var mı?
Var.
Örnek veriyorum. E, belki daha güzel bir kafes sistemi vardır. Canlı satışım var mı?
Ya benim bile sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz altmış üç elli üç yetmiş yedi numaralı telefondan bana ulaşabilirler.
İnsanlar sana nasıl ulaşacak?
Çin bıldırcınına e, ısrar ediyorum. İddiayı ben sevmiyorum arkadaşlar. Onu bir e, hakaret olarak görüyorum. Israr ediyorum, rica ediyorum.
Kesinlikle evinizde bir sorun yaşamayacaksınız. Ailenizde, komşunuzda, çevrenizde, kendinizde.
Muhabbet kuşunda yaşamıyorsanız bunda da yaşamayacaksınız.
Bu ondan daha sessiz, daha temiz oldu. Görecekler.
Peki yumurtla, yumurtlama süreci ne kadar, kaç günde geliyor, zor mu?
üç, üç ayda yumurtaya geliyor.
üç ayda.
üç ayda.
iki buçuk üç ay geliyor, evet.
üç ay buluyor. O mevsim geçişlerine göre süreler biraz uzuyor ama seksen günle doksan gün arasında diyelim. Yazın bu süre seksen günlere düşüyor. Havaların sıcak gitmesiyle. Bir de oğlum ailenin bir parçası oluyor. Sesinden rahatsız olmazsın, kokusundan rahatsız olmazsın. Günlük sana yumurta verir. Yani varlığını hissetmezsin. Görsel olarak canın sıkıldığında bundan teselli olabiliyorsun. Hiçbir şey yapmadan da olmuyor. Evde, yerleşim alanında, ofiste, yazlıkta yapılabilecek kuş türü bu.
Peki baba, kendilerine ait dişinin farklı renk, rengi, erkeğin farklı rengi var mı?
Ya görsel olarak var. Biz de tam bilgi sahibi değiliz. Bir kitabı falan yok arkadaşlar. Sahada üretim aşamasında ne yaşadıysak, ne gördüysek bizim bilgimiz ona dayalı. Çin bıldırcında motivasyon var. kırk renk var. Aynısından aynısı çıkmıyor. Bunun tezini sorursanız, sağlamasını sorursanız bizde hiç beyaz yoktu. Normal, buğulu, maskeli, bildiğimiz klasik renkleri vardı. İçlerinden beyaz da çıktı. Demek bu hayvanın kanında var. Aynı renkten aynısı çıkmıyor. Her rengi açık, kırk rengi açık. Bir de bu hayvanların bir özelliği eş tuttuğu için bir artı bir bakılması gerekiyor. Buna özellikle dikkat edin. İkinci, üçüncü eşler birbiriyle çatışmada, kavgada birbirinin tüyünü döküyor, çekiyor, atıyor, çirkinleştiriyor. Çin bıldırcının dişisi yem yemez. Kesinlikle. Erkek alıp onu besler. Eğer Çin bıldırcınının dişisi yemiyorsa boşanmış duldur arkadaşlar.
Sultanla Paşa var.
<laughs> Aynen öyle.
Bilenler bilir arkadaşlar. Bayağı ortalığı sallamışlardı.
Aha.
Biz o iki tane Çin bıldırcını sayesinde insanları Çin bıldırcınını gösterdik. İnsanlara tanı-, tanıtmış olduk.
Anlattık. Gördük oğlum, biz burada ne doğruları biliyorsak, görüyorsak onu da dostlarımızla her zaman paylaşmaya hazır oluyoruz.
O iki Çin bıldırcını inanın arkadaşlar ne telefonlar açtırdı, ne gelen örnek veriyorum ünlü sanatçılar oldu o iki kuşu almak için. Bir tane e, haber e, gazeteci bir arkadaşımız aldı onları.
Gazeteci gibi.
Bahadır abimiz, ona da selam olsun. Şimdi yeni paşalar, yeni sultanlar gelmeye devam edecek. Kapsamlı bir çalışma içerisindeyiz. E, Çinler için farklı bir kafes sistemi yapıp gelen arkadaşlara hem takım hem de kafesiyle beraber vermeyi düşünüyoruz.
Hı?
Bir nevi küçük yaştaki e, kardeşlerimiz çok...
Özellikle ilkokul çağındaki çocukların çok ilgi ve alakasını çekiyor.
Evet.
Hatta projelerde bazı okullar başladı. Bizden yumurta alıyorlar, kuluçka makinesi alıyorlar, üretip yapıp çocuklara hediye veriyorlar. Çünkü evde sorun yaşamayacak.
Sıkıntı yaşamayacak. Birçok anaokullarına da verdik arkadaşlar. Yani sadece olay bizim bilgimiz, sizden gelen ilgi alaka sonucu meydana geliyor. Biz bunları kendimiz uydurmuyoruz yani. Sizlerin talebi bizlerin kanaatına ışık tutuyor.
Evet.
Yol gösteriyor. Yani biz bu işi yalnız başarmadık. Sizlerin ne fikri var?
Şimdi
Sizlerin ne düşüncesi var burada? Emeği var yani.
beyaz olan dişi, öbürü erkek de.
Evet.
Erkek biraz şey gördüm ben erkeği.
Daha yeni kafes aldığımız için oğlum bir mahcubiyet var yani, yok.
Şöyle de. Ha, pus, pusmuş gördüm de.
Yok. Ben bunlara cin bıldırcını diyorum, çin değil.
Şöyle kapatayım. Heh. Erkek biraz arkadaşlar dişiye göre biraz daha sakin. Şöyle göstereyim.
Şimdi bunları un kurduyla da beslemeye başlayacağız. Bak bu projeye açıklıyorum ya.
Evet.
Biz bu kadar bildik. Bu kadar tabii bunun devamında bunları da yapabilirsiniz.
Solucan, un kurdu.
Bir orta yaşın üstündeki insanlar için bir eğlence, bir hobi, bir zevk, keyif. Nereye gitse gitsin bunu yanında götürebilir yani.
Aynen öyle. Yok, erkekte baba bir kırgınlık var. Erkeğe bir takviye yapalım.
Olabilir. Ben onun ilacını falan un kurdunu verirsem o kendine gelir, tanımazsa.
Yavaş, birden un kurdu yemiyorlar arkadaşlar.
Aha.
Yavaş yavaş. Hemen birden olmuyor.
Kıvırcığı çok severler. Yer ama yumurtayı kesmez. Diğerlerine verdiğin an yumurtayı kesiyor, sonradan da ölüyor. İç kuruma geçiriyor. Yani çin bıldırcını ile ilgilenmenizi istiyorum. Ömrünüz ömür katar arkadaşlar. Göreceksiniz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Yalnız insanlar, yalnız yaşayan, yaşlı, belli yaşını almış, yapacağı bir iş olmayan insanlar için ideal bir uğraşı, eğlence.
Yaşlı yok ya. Rakam bir e, sayıdır. Kimse yaşa takılmasın ya.
Ya yaşlı dediğimde yani belli bir yaşı yaşamış insanlar, olgun insanlar diyelim, doğru.
Evet.
Hiçbir şey yapmadan da olmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Mutlaka bir canlı hayvan olmalı. Biz e, yörük soyundan geliyoruz haliyle.
Doğru.
Evde bakılabilecek hayvanlar da maksimum en küçük hayvan bunlar, en ideal. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.